Renk İşte.
<laughs> Evet, şu anda İstanbul'da İstanbul'u fethedeceğiz.
İşte.
Gördüğünüz gibi çok beni çekmiyor. Oraya çek. Nasıl hızlı gidiyoruz anlatıyorum. Ne kadar hızlı.
Şimdi gidiyoruz. Marmara'da açılıyoruz.
Evet.
Köpek balıkları yanımızdan geçiyor. Aha, Jaws geçti.
Aha. Evet.
Şimdi Herkül Soner.
Öztürk.
Herkül Soner kürek çekiyor, görüyorsunuz. Nasıl hızlı gidiyoruz?
Nasıl aynı?
Bakın nasıl hızlı gidiyoruz. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi.
Yanımızdan geçen gemilere bakın.
Aha. Bak, tabela var. Ne yazıyor? Kıbrıs Adası yazıyor. Bakın.
Oraya kadar gelmişiz.
Evet, oraya geçiyoruz, Kıbrıs'ı geçiyoruz. Bir dille.
Ondan sonra
Şimdi gemi gelirse bizi yalanırsa burada. <laughs>
bilmiyoruz ha.
Evet. Aha, köpek balığının kafasına küreği çarptım.
Aha kaçıyor baksana abi.
Evet.
Ya şimdilik bu kadar.
Devam edeceğiz.
Bir devam edelim.
Bizi takip edin. Tabii hızınız yeterse.